Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün arkadaşımla birlikte soru cevap gibi bir şey yapıyoruz.
Soru.
Değil mi?
Hı hı.
Evet, o zaman o bana sorular soracak. Ben cevaplayacağım. İstersen birazcık da sen anlatabilirsin. Senin de sesin <laughs> gelsin.
Tamam.
Evet. Anlatmak ister
Birinci soru.
Evet.
Dur, düşünüyorum, düşünüyorum.
Dinliyorum.
Birinci soru.
Evet.
Kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
Tamam. İyi cevap. İkinci soru. İkinci soru. İkinci soru.
<laughs> Düşünüyor.
YouTube kanalını ne kadar çok seviyorsun? Yani arkadaşlarını YouTube kanalı.
Çok seviyorum tabii ki onlar benim. Yani onlar benim YouTube ailem.
Tamam. Üçüncü soru. Üçüncü soru. Kaç yaşında evlenmeyi düşünüyorsun?
Yani ben genellikle aslında evlenmeyi düşünmüyorum ama hepimiz evleneceğiz, onu biliyorum. Ama evleneceksem de böyle 23-25 yaşlarında evlenmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Tamam. Dördüncü soru. Senin parfümlerin var mı?
Var ama ben genellikle anneminkini kullanıyorum, çaktırmayın. <laughs> Tamam, annem biliyor, şaka. Parfümlerim var.
Tamam. Hangisi en sevdiğin?
En sevdiğim yok benim aslında. Hepsini kullanırım.
Tamam, o zaman dördüncü soruyu tekrarlıyorum. Ama başka bir soru yaparız.
Tamamdır.
Şimdi en sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek patates kızartması ve nugget.
Tamam. Beşinci soru. Kaç senedir YouTube kanalını kullanıyorsun?
Yani benim bir sürü kanalım oldu arkadaşlar. İlk kanalım 3-2 yıl önce falan vardı. Sonra o gitti. Yeni kanal açmıştım. 1000 abonem vardı.
2023 değil mi?
Ne?
2023 galiba.
2023-2022 gibi bir şeydi. Ama o kanal kapandı 2023'te falan. Sonra ben yine hesap açtım. 2023'te ya da 2020 yok 2024'te kapandı. Sonra ben yeni kanal açtım. Sonra 2024'ün sonlarında kapandı. En sonunda da bu kanala geldim yani.
Sonra tamam.
Yani toplamda bir 3 yıl olmuştur en fazla.
Altıncı soruya başlıyoruz.
Tamamdır.
Ve arkadaşlar da bileyim ki az sonra kapatmalıyım. Çünkü kardeşimle oynamalıyım da ama birkaç soru yapalım.
Aynen.
Sorumuz benden beni çıkar. Senin en sevdiğin arkadaşın ne?
Benim
Ben de beni çıkar.
BFF mi yoksa nasıl yani?
Fark etmez.
Yani ben arkadaşlarımı eşit seviyorum yani. Hepsini şimdi ayırt edemem.
Tamam.
Hepsinin yani yeri ayrı benim için.
Tamam. Devam ediyoruz.
Tamam.
Senin en sevdiğin ders ne? Okulda.
Benim en sevdiğim ders genellikle spor. Çünkü sporda çok eğleniyorum.
Tamam. Sporun kaç notun?
2.
Tamam. Almanya'da 2. İyi.
Evet, bu arada Almanya'da bir en iyisi, en kötüsü de Zeynep söylesin.
6.
Evet. <laughs>
O yüzden de ben soruyorum.
Genellikle altı alanlar sınıfta kalıyor yani. Wiederholen.
5 ben. Ben de 5.
Evet, yani 5 alırsan yine bir tık kurtuluyor gibisin. Bir tık.
Yok, 4'te kurtuluyor.
Sen wiederholen mi yaptın?
Yok.
Ha, şey diyecektim. Evet, devam edebiliriz.
Devam. Senin Labubular ve Stitch ve Pazuzu yok ne Pazuzu?
Tövbe estağfurullah. Hacı Pupu, Cry Baby.
Bütün evet, Cry Baby şu Hacı Pupu.
Hacı Pupu.
Onlardan hangisi en çok seviyorum ve rengini de söyle.
En çok sevdiğim yani genellikle bu Hacı Pupu olurdu ya da Stitch.
Bu arada arkadaşlar Sinem'in 2 tane labubusu çalındı.
Evet. Ama sadece benim suçum değil, babamın da suçu. Çünkü benim suçum, çünkü o öyle çok kalabalık herkesin istediği bir yere getirmek benim suçumdu.
Evet.
Ama dikkat etmemek de babamın suçuydu. Suçuydu.
Hı hı.
Yani sadece ben suçlu değilim bu konuda.
Ben de suçluyum.
Sen neden suçlusun?
Çünkü ben bir şey demeden labubularını oraya astım ve masaya koydum.
Tamam, neyse devam edelim sorularımıza. <laughs>
Bilmiyorum kaçıncı soru.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Saymadım.
Senin en sevdiğin şey ne?
Ne?
Sayı.
Sayı, en sevdiğim sayı 10.
Tamam. En sevdiğin renk?
En sevdiğim renk mavi ama genellikle şey böyle okyanus mavisi, hani anladınız siz böyle. Havuz mavisi. Havuz aslında şeffaf biliyorum ama yani böyle okyanus mavisi, böyle çok açık bir mavi gibi bir şey diyelim işte.
Böyle bir mavi midir?
Evet, öyle bir mavi gibi. Evet, öyle bir mavi.
Tamam, devam soruyoruz.
Evet.
Senin abonelerinden
Evet.
hangileri seninle yazışıyor?
Yani abonelerimden yazıştıklarım yok ama yorumlarda böyle konuşuyoruz bazen. Bilmiyorum. Yani yorumlarda da çok konuşmuyoruz ama bir tane sohbet başlatmak isterseniz sohbet başlatabilirsiniz. Sohbet edebiliriz yani.
Messenger'da numaranı versene.
Messenger mı?
Hı hı.
Olur, Messenger'da Messenger adresimi kısa videoda, shorts videosunda söyleyeceğim sonra. Yarın falan bir shorts videosu çekerim.
Devam soruyorum. Senin en sevdiğin kitap ne?
Benim en sevdiğim kitap yok. Yani çok kitap okuyan bir insan değilim. Hatta hiç kitap okumam yani mecbur olmasam.
Ya, o zaman demek ki sen bana eskiden yalan söyledin.
Ne?
İkinci sınıfta hep dedim ki Zeynep ben kapatmalıyım, kitap okumalıyım.
Ya ama orada şey vardı galiba. Minuten lesen. O ne diye soracak olursanız,
Şimdi var ki diye bakıyorum.
o ne olduğunu soracak olacaksanız arkadaşlar, okulda böyle bir, nasıl desem, yarışma değil ama gibi şey, böyle birinci falan seçiliyor. En çok kitap okuyan dakikayla kazanır. Yani böyle bir işte birinci oluyor. Biz de bir saniye konuşamadım. <laughs> Biz de okulda bunu yaptık. Ben de o yüzden kitap okumam lazımdı. Genellikle ben çok okumuyordum. Annem yalandan 15 dakika yazıyordu. <laughs> Çünkü ben okumayı sevmiyorum. Mecburdum ama okumaya yani.
Devam. Senin okulda en iyi notun kaç?
2.
Tamam.
En kötü notum da 5. 5 almıştım bir kere. Bir Almanca'da.
Ben de. Ben iki kere. Devam yapıyoruz. Bu kaç soru yapalım da kardeşimle oynamalıyım.
3 soru daha yapalım, sonra videoyu bitirelim istersen.
Ay, tamam. Senin en sevdiğin içecek ne? Asitli mi sade mi? Tamam, sen böyle çok şeyler seviyorsun ya, böyle çiğ şeyleri alıyorum böyle yemek için. Evet, böyle hata alıyorum. Şu salatalıklardan aldım. Sen salatalıklardan almıştın. Onları beğendin mi? Beğenmiş. <clears throat> İki soru kaldı daha. Ve zaten aklım bitiyor. Tamam. Devam ediyoruz. Dur düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim.
Ya bu arada Eda
Biliyorum ama sürekli böyle yap. <laughs> Sinirim bozuldu.
Tabii ki soru.
Senin tamam soru yapıyorum. Sen ne zaman uzun YouTube videosu yapıyorsun?
Fazla yapmıyorum. Bu videolar yapmayı pek bilmiyorum yani. Yapasım gelmiyor. Benim uzun göre pek şey yapıyorum ama
Senin tarzın böyle skinny mi ya da böyle bol?
yok. Evet. Vallahi bitti zaten, mikrofonum da şarjı bitiyor. Bak ışığı yanıp sönüyor çünkü. Görüyor musun?
Tamam, görüşürüz.
Bakın göstereyim size de. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Yine video çekeriz.
Görüşürüz.
Bay bay.